Peki neden öğrenmedik toplu konut yapılmasını? Bak adalet diyorsun. Adalet deyince
Bugün 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş merkezli depremin yıl dönümü. Üzerinden bir yıl geçmesine rağmen hepimizi derinden etkileyen bu tarihi olayla alakalı kafamızda bir sürü soru işareti ve eksik olduğunu düşündüğümüz durumlar söz konusu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse o şehre bir şey gelmez. Hatay'a geldi mi? Hatay garip kaldı sözleri ise Türkiye tarihinde önemli bir yere sahip olacaktır. Peki vatandaş ne hissediyor? Mikrofonumuzu uzattık, düşüncelerini sorduk.
Çok üzgünüz yavrucuğum. O günlerde de çok üzülmüştük. Hala çok üzgünüz. Tabii günü anmak, o günü yaşamakla aynı. Allah kalanlara sabırlar versin diyoruz. Yapacak bir şey yok yavrum. Doğal bir afet. İnşallah tedbirleri alırız da bundan böyle doğal afetlerimizi daha az zararla atlatırız. Yani talihsizlik olmuş derim yavrum eğer öyle bir şey kullandıysa. İzlemedim. Bilemiyorum. Çok haber izlemedim son günlerde. Gerçekten o anlamda, o bağlamda ise talihsizlik olmuş yavrum.
O depremi duyduğumda çok etkilenmiştim. Günlerce ağladığımı hatırlıyorum. Yani Allah ölenlere rahmet eylesin.
Vallahi Allah geçmiş etsin, ne edelim. Herkese şifalar versin, sağ olsun.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı geçtiğimiz günlerde. Merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse o şehre bir şey gelmez. Hatay'a geldi mi?
O çok yanlış bir şey. Yani öyle bir şey, ben 80 yaşından böyle devlet adamı bir şey konuşamaz yani. Sen de benim kardeşimsin, hepimize eşit.
Vallahi acımız büyük. Allah bir den daha göstermesin böyle acıları. Vallahi ben öyle bir şey duymadım. Ben de dinledim televizyonu. Bir arkadaş da dedi ama ben inanmıyorum böyle dediğini. Olması lazım onu demesi için. Yok yok. Söylememiştir. Söylememiştir. Ben öyle diyorum. Çünkü yani kocaman Cumhurbaşkanı ya. Bütün dünyaya nam salmış adam. Demez böyle bir şey yani. Demez demez.
Tamam.
Bu provokasyon.
Allah kimsenin başına vermesin be yavrum. Allah bir daha yaşatmasın o acıları. Televizyonu gördüm, oturup ağlıyordum. Bugün onların başına, yarın bizim başımıza gelir. Allah bir daha göstermesin.
Peki geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı. Merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse o şehre bir şey gelmez. Hatay'a geldi mi? Hatay garip kaldı sözlerini kullandı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kızım ben tam dinlemedim de. Öyle bir şey olmaz ya. Hepimiz insanız, hepimiz Müslümanız, hepimiz kardeşiz be yavrum. Yanlış yorumlanmıştır o. Mümkün değil öyle bir şey. Ha, amaç ne? Hakikaten hep el ele verelim. Yardım edelim. Elimizden geldiğince ne gelirse onu yapalım. O yorum pek bana uygun gelmedi. Yani sen sensin bensin olur o Ne derler, ötekileştirmek gibi bir şey pek bana uygun gelmedi o.
Allah bir daha yaşatmasın derim. Hani çok zor günler yaşandı, yaşadılar. Benim oğlumun yanında da bir Hataylı bayan çalışıyordu. Gitmek durumunda kaldı. Gitti, evi bulamadı, akrabaları bulamadı. Çok zor oldu. Buraya alışmaya çalışıyor. Allah bir daha yaşatmasın yavrum.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse o şehre bir şey gelmez. Hatay'a geldi mi Hatay garip kaldı sözlerini kullandı. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Vallahi şimdi herkesi dinlersin, herkes kendi çapında haklı. Ama ben Tayyip'in sözüne her zaman evet derim. Yani herkes bir olursa, birlik olursa, particilik sürtüşmeler olmazsa biz ayağa kalkarız.
Üzgünüz, hatırladık yine. Allah rahmet eylesin vefat edenlere.
Şimdi rantsal olarak o bölgede bir sürü şey verdiler. Ölen insanlara yazık oldu. Başka bir şey değil. Neden? İmar verdiler, imar affı dediler. Yok bilmem imar barışı dediler. Bu şekilde insanları kandırıp ondan sonra olmadık şekilde yani ruhsat verdikleri için yıkılmaya mahkum bir inşaat yaptılar. Şimdi hiç kimse yargılanan yok. Ne belediyede ne imarda ölen insanlar oldu. Yani bir vatandaş olarak çok üzülüyoruz. Yani onlara yapabileceğimiz bir şey de yok. Elimizden gelen sadece dua. Bir de işte yardım yaptık. Başka yapacağımız bir şey de yok yani. Bana göre çok yanlış bir cümle. Yani ben hiçbir zaman onu tasvip etmiyorum. Neden etmiyorum? Madem o bölgede deprem bölgesinde Antep'te var. O da onların hem hükümetinde hem yerelinde olan bir Gaziantep'te. Peki orada da aynı şekilde oldu. Oralarda da bir sürü depremde insanlar oldu. Oralara bakmışlar mı acaba? Aynı değişen bir şey var mı? Bir yıldır aynı şey değişmedi yani. Aynı bir şekilde bir yıldır aynı sonuçlar alınıyor. Yani orada değişen hiçbir şey yok. Bana göre yok yani. İnsanların sadece duygularıyla öğreniyor. Ölen ölüp kalıyor. Ölenle kaldı yani. Yani biz bundan çok üzüntü duyuyoruz. Bir de Sayın Cumhurbaşkanımızın bu şekilde ithamını da çok üzülüyorum. Niye üzülüyorum? Ya ötekileştirmeye ne gerek var ya? 85 milyonun Cumhurbaşkanı olmalısın insanlara. Yani sen şimdi kalkıyorsun, yani bana oy veren tamam, oy vermeyen yanlış. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir dünya yok. Yani hiçbir şekilde ona katılmıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın o şekilde ötekileştirmesini, insanları ayrıştırmasını kabullenemiyorum. 85 milyonun 81 vilayetine herkese aynı eşit bir şekilde hizmet gitmesi lazım. Bu bendendi, bu işte hükümetten, bu işte karşıdaki yerel yönetimlerden, başka bir partiden diye böyle bir ayrım yapılmamalı yani.
Çok üzgünüm. Böyle bir şeyin yaşanmasını hiçbir zaman istemezdim. Zaman zaman aklıma geliyor.
Hani söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Tüylerim diken diken oluyor zaten.
Çok üzücü. Yaralar hala sarılmaya çalışılıyor. Hiçbir şey yapılmadı. Antakya aynen duruyor. Çok acı. Hala acılar taze. Hatay garip kaldı. Devlet de sahip çıkmadı Hatay'a. O yüzden garip kaldı.
Vallahi gerçekten çok üzgünüz. Hala daha üzgünüz. Onların orada içi yanıyor ama bizim de burada içimiz yanıyor. Hani dediler ya bir deprem olduğunda herkes öldü ama onlar toprağın altında biz üstündeyiz demiş diye gerçekten öyleymiş. Yani onu yaşamak o çok farklı bir şeymiş. Ara sıra böyle uyuduğun zaman sallantıyı hissettiğin zaman dahi onların korkusunu ufacık hissediyorsun, kalbin çarpıyor. Yani onların yaşadıkları gerçekten çok kötü bir şey.
Daha sabahleyin gördüm ben. Daha Hatay'da doğru düz bir şey yapılmamış ki.
Dün akşam bir tane program izledim. Gerçekten orada yaşananlar bizim tahmin ettiğimizin çok çok üstüneymiş. Yaşanan acılar. O anda işte kardeşini aynı yatakta kaybetmiş mesela, çocuğunu vesairesini. Gerçekten kötü bir durummuş yani. Yerel yönetim ya da ne yönetimde? Merkezi yönetim. Şimdi bu Türkiye Cumhuriyeti il sınırları içerisinde değil mi? Yani sınırlarımız içerisinde. Bunun yerel yönetimle merkezi yönetim arasında ne fark varmış? Sonuçta bu insanlar bizim insanımız. Bugün Isparta'da olabilirdi ya da atıyorum X bir vilayette de olabilir değil mi? Bunun için gerek var mıymış yani merkezi yönetimde yerel yönetim birleşmesinin? Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin yapmak istediği, yapması gereken bir şey zaten. Yerel yönetim ya da merkezi yönetimde ayırmaya gerek yok yani.
Süreç iyi geçmiyor. Neden? 1999 yılı depremimize bakmamız gerekiyor. Dersimizi almadık. Paraları alındı, yapılmadı. Savsaklandı. İmar yasa afları çıktı. İşte şöyle olsun. Meğer deprem geldiği zaman da geri çektiler. Şimdi hiçbir şey olmuyormuşçasına. Toplu konut diyorlar, şunu yapacağız. Ha tabii çok büyük korkunç bir yıkım. Ev yapmasını bilmiyoruz. Göçebe kültürünün getirdiği bir şey. Maalesef Orta Asya'dan ne getirdik? Yoğurt, halı, kilim. Tamam, okey. Peki neden öğrenmedik toplu konut yapılmasını? Bak adalet diyorsun. Adalet deyince güç hegemoniksa piramit üçgeninden benden değilsen şey yapamıyorum. O sinyalleri, şu televizyon algıları var ya, o yardım gibi sinyal alamıyorsun. Para göndermiyorum. Partileşmemesi lazım. Toplumsal katmanlarda bir bozukluk var. Sosyal adalette, kurumlarda çarpıklık, işte o ne bileyim o çadır kültürü devlet, söze gelince 2500 yıllık devlet metanlar. Tamam ama ben Amerika'da da kaldım.
Basit olarak geniş çemberde görüyorum. %100 bir fiyatın arttığı bir ülke olamaz. Kontrolden çıkmış toplumsal doku çözüm aşağıda. Discount.
Yani Allah bir daha o günleri yaşatmasın. Çok kötü bir olay. Ya tabii bunun önlemini de almak bizlere düşüyor. İnşallah daha iyi şartlarda daha iyi önlemler alınır.
Çok üzücü bir durum gerçekten. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hatay'a garip kaldı. Evet, yardım gitmedi ama bunun sorumluları zaten onlar. Hani halk elinden gelen her şeyi yaptı. Bilmiyorum yani çok da bir şey söylemek istemiyorum bu konu hakkında.
Abi ben Adana'da oturuyorum normalde. Adana'da da hissettik bu depremi yani çok kötüydü. Yani acımız hala taze bence. Yani ne kadar çabuk bir geçti farkında bile olmadık. Yani ülkemiz için hayırlısı olsun diyelim.
3 Kahramanmaraş merkezi depremin yıl dönümü, ne düşünüyorsunuz? Hisleriniz nelerdir?
Vallahi düşünecek çok bir şey yok. Daha bir yıl geçti. Enkazın altında ölümü, dirimi ne olduğu belirsiz insanlar çok. O depedekiler her şey güllük gülistanlık oldu diyorlar. Nasıl güllük gülistanlıksa sabah 8'de Hatay'dan canlı yayın yaptığı o Fox TV, orada eski sporcumuz her şeyi gözler önüne serdi. Bunlar daha ilk 3 gün varmamışlar, şey yapmamışlar, yok şuydu, yok buydu. Bir de tutmuş 2 gün önce oralarda hastane açılışı, postane açılışı yapıyor, bin bir çeşit şeyler söylüyor. Onun sistemi, onların o düzenin sistemi o da. Maraş, Adıyaman, Malatya onlarla beraberlerdi. Ne oldu? Maraş'ta hala yerle bir. Antep eski bakancığıydı. Antep'te, Nur'da oralar temizlendi mi? Düzeldi mi?
Öncelikle üzerinden bir yıl geçti. Üzgünüz. Yani depremde bir sürü vatandaşımızı kaybettik. Onlar için Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Rabbim tekrardan bizlere böyle bir acı yaşatmasın. Hepimizin mutlu, huzurlu, daha güzel bir dünyada yaşamamızı temenni ediyorum.
Yani evet, kesinlikle zor bir durum. Allah herkese sabır versin. Kolay değil. Hani birçok arkadaşım oradaydı.
Yani şöyle, sene devriyesi doldu. Bir senedir o acıyla yaşıyoruz aslında. Hepimiz üzüldük. Hepimizin arkadaşları, ailesi, hiç olmadığı bir tanıdığı vardı orada. Ve günlerce, belki aylarca haber alamadık. Hepimiz çok üzüldük. Bu konuda birazcık devletin suçlu olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bir senedir devam eden bir süreç bu ve hala O acıyı çeken ve hala o yorgunluğu hisseden, içinde hisseden insanlar var orada hala. Ve buralarda Türkiye'nin her yerine gitmek zorunda kaldılar çünkü. Başka bir parti destekliyorsan ben sana destek veremem diyor kısaca. Mesele Hatay'ın ne yapması gerektiği değil aslında. Mesele tepedeki insanların bunu söyleyebilecek gücü, bunu söyleyebilecek hakkı kendilerinde bulabilmesi aslında. Yani burada karşı olmamız gereken şey bu. Hatay'ın ne yapması gerektiği değil. Toplumca bizim ne yapmamız gerektiği aslında. Bu yerel bir şey değil. Sadece Hatay'la ilgili bir mesele değil. Yani bu gücü, bu kudreti kendilerinde görecek şey veriyorsak, iltimas tanıyorsak bu bizim suçumuz. Hepimizin suçu.